Oy Trabzon Trabzon geçmem konaklarından, o benim sevdiğim önemsem yanaklarından.
Mahşer sahnesini zaten konuşmuştuk. Sadece cehennem kısmını sizlere göstereyim. Ee, cennet ve cehennem kısmına bak. Bu bir genel kültür sorusudur. Ölüleri dirilten peygamber hangisidir dendiğinde İsa peygamber diyoruz, değil mi? Çünkü dört yıl öncesinde ölmüş. Çık dışarı Lazarus dediğinde mezar toprakları satılır ve sağ bir şekilde Lazarus mezarından çıkar. Lazarus'un
Valla ben bunu çok eskiden beri planlıyordum geleyim diye ama fırsatım zamanım olmadı. İşte bir denk geldi. İnternetten bakınırken böyle turun düzenlendiğini gördüm. Hadi ben de gideyim bir gezeyim dedim. O vasıtayla geldim yani. Ama çok güzel yerler. Gezmeye değer.
Görmeyenler için tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel yerler.
Süper ötesi. Sanki o zamanda yaşıyor gibi böyle, hani nasıl biz şimdi evde bir tuğlayı yan yana koyuyoruz. Bunlar nasıl buraya gelmiş? Nasıl inşa edilmiş? Yani insan o zaman yani nasıl olmuş, şoktayız yani.
O zamanın şartları.
Çok güzel. Sümele'nin şifresi vardı ya işte. Bir onu seyrettiydik. O zaman da hayran kalmıştım. Şimdi de hayran kaldım.
Buraların yeşilin her tonunu çok böyle görüyordum. Onun merakınla bir geldim. Buranın merakıyla geldim ve gerçekten doymuş olarak Cuma günü dönüp gideceğim. Gerçekten çok güzel bir yer.
Üç gündür buradayım. Evet, turla geldim. Çok güzel. Ee, hayran oldum. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Değişik. <laughs> Ama e, havası da gerçekten çok güzel. Yukarılara çıktım biraz soğuk oluyor. E, ama gerçekten oksijen ciğerinize çektiğinizi hissediyorsunuz. Havası da muhteşem.
İnanın böyle bir şey daha görmedim. Biraz Kenya'ya benziyor Amerika'daki ama burası mükemmel bir yer. Herkese tavsiye edebilirim. Ayrıca da bir de bunun tarihi var. O çok önemli. Bazı yerlerde, gittiğim yerlerde görme yeri çok ama tarihi yok. Burada hepsi bir anda. Bunun için çok mutluyum burada olduğum için.
Göstereyim. Ee, cehennem kısmında.
Sümela Manastırı'na ilk defa geliyorum. Daha önce Trabzon'u birçok kez ziyaret ettim ama kapalıydı. Bir şekilde nasip olmadı. Ama bu sefer e, şey, seyahat ajantamız aracılığıyla turla geldik. Rehberimiz Onur Bey çok güzel bir anlatım yaptı. Fevkalade güzel çalışmalar yapılmış, güvenlik alınmış. Yani yılların tarihi. Ziyaret ettik, çok mutlu olduk.
Ekibimiz İzmir ve Manisa'dan kırk iki kişiyiz. Tabii ağaç çeşidinin de bol oluşu ve doğanın da bugün sislerle beraber kucaklaşması, yani bulutlarla kucaklaşması farklı bir atmosfer, farklı bir hava yarattı bölgeye. Daha da bir güzel oldu. Aslında güneşli havadan daha güzel hava bu hava.